Galatasaray önündeki üç maçta sence kaç puan toplar? Samsunspor içeride.
Net üç puan alırız abi Samsun'dan.
Deplasman Antalya.
Zor deplasman ama üç puan alırız yine.
Son olarak da Kasımpaşa içeride.
Net üç puan.
Samsunspor içeride.
Samsunspor için de bol gollü galibiyet.
Ee, deplasmanda Antalya.
Ee, deplasmanda Antalya zor maç ama üç puan.
Son olarak da Kasımpaşa ile içeride oynuyor.
Ee, ondan da üç puan diyorum.
Samsunspor içeride.
Samsunspor eee, şu an yedeklerle çıkıyoruz. O zamana kadar daha toparlanmalar olur. Bence üç puan oradan alırız diye düşünüyorum.
Deplasmanda Antalya.
Antalya maçı daha zor geçer Samsunspor'dan. Ama ben ya Galatasaray'ın enerjisi çok iyi. Ben üç puan da alabileceğini düşünüyorum. Oyuncu kadrosu çok güçlü.
Kasımpaşa içeride.
Eğer önündeki iki maç kazanırsa, beraberlik durumu olmazsa, yenilgi durumu olmazsa üçte üç yapabilir diye düşünüyorum.
Samsunspor içeride.
Abi Samsunspor'u garanti yener.
Antalya deplasman.
Antalya'yı da yener abi ya. Yani artık eski formuna dönmesi lazım yani.
Son maçta içeride Kasımpaşa.
Kasımpaşa'yı da alır abi ya bence yani. Alması lazım.